Yani Beşiktaş deplasmanı da e, düşünürsek ben Oğulcan'ı daha çok tercih edeceğini düşünüyorum. Defansif anlamda da ondan biraz daha katkı sağlar çünkü bu anlamda. E, Feghouli'nin e, maç eksiği var, sakatlık riski e, olabilir. O yüzden başlangıçta muhtemelen Oğulcan tercihini e, yapar diye hoca düşünüyorum. E,
Stoper olarak Marcao Donk'a katılıyor musunuz?
işte orada
Yoksa Luyindama Marcao
benim orada şüphelerim var. E, şöyle e, Aboubakar gibi güçlü kuvvetli bir oyuncuyla e, Donk'u eşleştirir mi yoksa Luyindama'nın o birebirdeki o temastaki agresifliği, sertliği e, onunla başlar mı?
agresifliğini sert.
Bence o soru işaretini e, hocaya verdi o. E, Malatya kupa maçındaki hem göstermiş olduğu performans.
Hı hı.
E, golünü saymıyorum bile ama sonuçta e, önemli bir oyuncu. Luyindama'yı kazanmak da ister hoca. Kaybetmek istemez çünkü Donk'un da e, yaşı itibariyle hani Donk'la ne kadar e, daha devam eder ya da sezon sonunda zaten Donk'la muhtemelen bir ayrılık e, gözükür diye düşünüyorum. O yüzden Luyindama'yı sanki ben tercih edeceğini düşünüyorum e, deplasmanda hocanın. Zaten e, Saracchi mecburen biraz Omar'ın tabii yokluğunda da e, Şener ama Martin Linnes göremedim.
Şener, evet.
Martin'le başta cezası falan yok diye düşünüyorum herhalde var.
Yok, eksik olarak değil. Yani e, Erman'ın vermiş olduğu muhtemelde Şener'in e, görüyoruz biz.
Ben Martin'le başlayacağını düşünüyorum Ersin.
Öyle mi?
Evet. Yani Martin'le de başlar. E, daha hazır, daha e, fizik olarak daha iyi Şener'e göre. Şener evet bir kımıldadı. E, başlan, e, başlıyor, oynamaya da başladı ama ben Martin tercihini yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.